Herkese merhabalar. 2024 TYT Türkçe kampımız devam ediyor. Sözcük türlerindeydik. İsimleri, sıfatları, zamirleri, zarfları, edat, bağlaç ve ünlemleri bitirdik. Şimdi de konumuz fiiller. Sevgili öğrencilerim, fiiller konusuyla alakalı birkaç video çekeceğiz. Birinci videomuzda da fiillerde kip konusunu ele alacağız. Fiillerde kip konusuna geçmeden evvel konularımızı TYT Türkçe akıllı defterimden işliyoruz. Defterin PDF'ine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bizimle beraber defterimizi sizler de indirdikten sonra notlar alabilirsiniz. Haydi başlayalım. Önce anlamlarına göre fiiller, bunu bir hatırlayalım. Mesela dün yolda öğretmenimizi gördük. Fiilimiz burada gördük kelimesi. Biz görmek kelimesinin önüne onu kelimesini getirebiliyor muyuz? Evet, getirebiliyoruz. Onu gördük diyebiliyoruz. İşte böyle fiillerin önüne onu kelimesini getirebiliyorsak biz bunlara kılış fiili ya da iş fiili diyoruz. Orhan binanın camını kırdı, onu kırdı diyebiliyorum. O bizim gibi değildi, daima severdi, onu severdi diyebiliyorum. Bunların hepsi sevgili öğrencilerim kılış fiilidir. Kardeşim dünden beri uyuyamıyor, onu uyuyamıyor diyemiyorum. Diyemediğim için de biz buna durum fiili diyoruz. Günlerdir dışarı çıkmıyor, onu çıkmıyor diyemiyorum. Anlattıklarına hepimiz güldük, onu güldük diyemiyorum. Yani nesne alamıyor. Böyle fiillere durum fiili diyeceğiz. Bahçedeki ağaçlar iyice sarardı. Sararmak kelimesinin önüne onu kelimesini getiremiyorum. Ama burada durum fiili demeyeceğiz. Neden? Çünkü sararmak kendiliğinden olan bir şey ve zaman isteyen bir şey. İşte böyle kendiliğinden olan ve zaman isteyen kelimelere biz oluş fiili diyeceğiz. Görmeyeli bir hayli yaşlanmışsın, onu yaşlanmışsın diyemiyorum ama yaşlanmak kendiliğinden olan bir şey ve uzunca bir zaman ister, oluş fiili. Balkonun demirleri de paslanmış, onu paslanmış diyemiyorum ama paslanmak kelimesi kendiliğinden olur ve zaman ister. Cevabımız yine oluş fiili olacak. Peki. Bir bakalım, deneyelim kendimizi. Olmuş mu bu konu? Sakin bir yer olduğu için bu kasabayı seviyorum. Seviyorum fiilinin önüne onu getirebiliyorum. Kılış fiili. Geç kalan öğrenci sessizce gelip yerine oturdu, onu oturdu diyemiyorum. Durum fiili. Onun gelmesini beklerken hava karardı. Kararmak kendiliğinden olur ve zaman ister. Oluş fiili. Yaz aylarının sonuna doğru üzümler olgunlaşmıştı. Olgunlaşmak kendiliğinden olur ve zaman ister. Durum fiili, oluş fiili. Sabahları kahvaltıdan önce biraz yürüyorum. Onu yürüyorum diyemiyorum. Dolayısıyla durum fiili. Filmde anlatılan olay bir dağ köyünde geçiyor. Geçiyor zamanın geçmesi anlamında durum fiili. Onu geçiyor diyemiyorum. Durumumuz günden güne kötüleşiyor. Kötüleşmek zaman isteyen bir şey ve kendiliğinden olan bir şey. Oluş fiili dedik. Fiillerde kip.
Siz bunu 7. sınıfta ve 9. sınıfta görmüştünüz. Şimdi TYT'ye hazırlanırken tekrar görüyoruz. Bir bakalım. Önce çekimli fiil ne demek? Onu bir görelim sevgili öğrencilerim. Çekimli fiil demek kip ve şahıs eki almış fiil demektir. Kip eki işte şimdi göreceğimiz şeyler. Şahıs eki de ben, sen, o, biz, siz, onların ekleri olacak. Eğer bir fiil çekimli fiil değilse zaten o fiil değildir. Başka bir şeydir. Ya yapım eki alarak isim olmuştur ya da fiilimsi eklerinden birisini alarak sıfat, zarf, isim olmuştur. Yani biz ona fiil diyemeyeceğiz. Bir kelimenin fiil olabilmesi için bu kiplerden herhangi birisini alması lazım. Gördüğünüz gibi karşımızda 9 tane kip eki var. Bunlardan birisi yoksa fiil yok demektir. Aman dikkat. Kip eklerini bir hatırlayalım. Şuraya bir yanlışlıkla koymuşuz. Yor eki şimdiki zaman ekiydi. Acak ecek gelecek zaman, ar er geniş zaman, dı di görülen geçmiş zaman, mış miş öğrenilen geçmiş zaman, melimalı gereklilik kipi, sağ şart kipi, ae istek kipi, emir kipinin eki de yok idi. Tamam. Kıymetli öğrencilerim, bunlar ezberlenecek. Bilmiyorsak lütfen ivedilikle hemen ezberleyelim. Çünkü <clears throat> birkaç konunun temelini oluşturacak bundan sonra göreceğimiz. Eğer kip eklerini bilmiyorsan bundan sonra göreceğimiz birkaç konuyu anlaman daha da zor olacaktır. Lütfen ezberle. Bakalım bunlarla fiilleri bir çekelim. Neden çekimli fiil dediğimizde anlamış oluruz. Gelmek fiilini şimdiki zamandan çek desek ne deriz? Gelmek kelimesinin üzerine yor getireceğiz. Daha sonra da şahıs eki getireceğiz. Birinci tekil şahıs eki ben, ikinci tekil şahıs eki sen, üçüncü tekil o, birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz, üçüncü çoğul da onlar. Ne deriz? Ben geliyorum deriz değil mi? Ben geliyorum. Sen geliyorsun. O geliyor. Biz geliyoruz. Siz geliyorsunuz. Onlar geliyorlar. Koşmak fiilini gelecek zamandan çek desek, gelecek zamanın eki acak ecekti. Fiilin üzerine acak ecek getireceğim. Daha sonra da şahıs eki getireceğim. Ben koşacağım. Sen koşacaksın. O koşacak. Biz koşacağız. Siz koşacaksınız. Onlar koşacaklar. Geniş zamanın eki ar, er idi. Atmak fiilinin üzerine önce ar, er getireceğim. Sonra şahıs eki getireceğim. Ben atarım. Sen atarsın. O atar. Biz atarız. Siz atarsınız. Onlar atarlar. Geniş zamanın olumsuzunda sıkıntımız var. Geniş zamanın olumsuzlarında ar, er eki gözükmüyor. Atarım kelimesinin olumsuzu atmam. Atarsının olumsuzu atmazsın. O atmaz, biz atmayız, siz atmazsınız, onlar atmazlar. Dikkat edin, ar, er kalktı, yerine mammem ya da mazmez geldi. Aman dikkat. Geniş zamanın olumsuzu Problemli. Öğrenilen geçmiş zaman sat fiilini öğrenilen geçmiş zamandan çekiyoruz. Ben satmışım, sen satmışsın, o satmış, biz satmışız, siz satmışsınız, onlar satmışlar. Görülen geçmiş zamandan çekecek olursak d, d idi. Görmek fiilini görülen geçmiş zamandan ben gördüm, sen gördün, o gördü, biz gördük, siz gördünüz, onlar gördüler. Tamam. Bunlar haber kipleriydi. Bir de dilek kiplerimiz var. Onlar da gereklilik, şart, istek ve emir idi. Çekelim bakalım beklemek fiilini gereklilik kipinden. Ne deriz? Ben beklemeliyim. Melimalı gereklilik kipiydi. İm, şahıs eki, y kaynaştırma. Sen beklemelisin, o beklemeli, biz beklemeliyiz, siz beklemelisiniz, onlar beklemeliler. Öğrenmek fiilini şart kipinden çekecek olsak sase idi. Öğrenmek üzerine sase getireceğiz. Sonra da şahıs eki. Ben öğrensem, sen öğrensen, o öğrense, biz öğrensek, siz öğrenseniz, onlar öğrenseler. İstek kipiyle çekecek olursak aramak fiilinin üzerine AE getireceğiz. Ondan sonra da şahıs eki getireceğiz. Ne deriz? Ben arayayım da diyebiliriz. Ben arayam da diyebiliriz. Sen arayasın, o araya, biz arayalım da diyebiliriz. Biz arayak da diyebiliriz. Siz arayasınız, onlar arayalar. İstek kipi biraz bize yabancı gelebilir. Çünkü biz istek kipini çok kullanmıyoruz. Eskiden kullanılıyormuş Osmanlı zamanında, Selçuklu zamanında kullanılan bir kipmiş ama şu anda istek kipinin yerine biz daha çok emir kipini tercih ediyoruz. Anlam kayması yoluyla. Dolayısıyla istek kipine biraz yabancıyız ama bu sorulmayacağı anlamına gelmez. Emir kipi eki yok dedik. Yazmak fiilini çekecek olursak ben kendi kendime emir veremem. Doğru mu? Sen yaz deriz. Herhangi bir ek yok. O yazsın. Yine emir kipinin eki yok. Sın eki şahıs ekidir. Biz yine kendi kendimize emir veremeyiz. Siz yazın. Onlar yazsınlar. Buradaki sınlar eki şahıs ekidir. Emir kipinin eki yoktur. Tamam. Evet sevgili öğrencilerim, buralardaki çekimli fiilleri bir bulalım bakalım. Ne demiştik çekimli fiil için? Çekimli fiili lütfen iyi belleyelim. Kip eklerinden herhangi birisini almış olan fiil demektir. Haydi bakalım. Kanayan bir yara gördün mü? Yanar ta ciğerim. Kanamak fiil kökenli bir kelime ama çekimli fiil midir? Değildir. Çünkü herhangi bir kip eki yok. An ekini almış, sıfat fiil olmuştur. Geç. Bir yara gördüm. Düm çekimli fiildir. Çünkü görülen geçmiş zaman ekini almış. Yanar çekimli fiildir. Çünkü görülen geçmiş zaman ekini, pardon geniş zaman ekini almış. Ciğer isimdir. Geç. Onu dindirmek için kamçı yerim çifte yerim. Dindirmek kelimesi fiil kökenli bir kelimedir. Mek getirebiliyorum çünkü. Ama mek eki geldikten sonra artık o fiilimsidir. İsim fiil ekini almış isimdir. Kaldı ki burada herhangi bir kip eki yok. Çekimli fiil diyemiyorum.
Kamçı yerim. Yerim kelimesi geniş zamanla çekimlenmiş. Yine yerim kelimesi geniş zamanla çekimlenmiş. Adam aldırma, geç git diyemem, aldırırım, aldırma. Emir kipiyle çekimlenmiş. Geç, emir kipiyle çekimlenmiş. Git, emir kipiyle çekimlenmiş. Diyemem, olumlusu diyebilirim, geniş zaman kipiyle çekimlenmiş. Aldırırım, geniş zaman kipiyle çekimlenmiş. Çiğnerim, geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiil. Çiğnenirim, yine aynı şekilde geniş zaman. Hakkı tutar, geniş zaman. Kaldırırım, geniş zamanla çekimlenmiş fiillerdir. Yanında damla damla bittiğimi duyarım, duyarım geniş zamanla çekimlenmiş bir fiil. Bittiğini kelimesi fiil kökenli bir kelimedir ama çekimli fiil değildir. Çünkü tik ekini almış, an asım ez ar dik. Dik eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla fiil olmaktan çıkmış sıfat fiil eki olmuştur. Yani buradaki peki yoktur. Yoklarım geniş zamanla çekimlenmiş bir fiildir. Yerinde mi yüzüm, alnım, saçlarım? Bir göğüs geçirerek derim ki derim yine geniş zamanlı bir fiildir. Geçirerek arak erek ekini almış zarf fiil ekidir. Yani herhangi bir kip ekini almamıştır. Gene varım. Burada herhangi bir fiil yok. Varmak kelimesini fiil olarak düşünmeyelim. Sesteş bir kelime. Mevcut anlamında kullanıldığı zaman isim oluyor. Fakat bir rüya gibi şimdi kaybolacağım. Kaybolacağım kelimesi geniş zamanla çekimlenmiş bir fiildir. Tamam. Haydi bakalım buralarda çekimli fiil varsa var, yoksa yok diyeceğiz. Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış. Buradaki var kelimesi demin de ifade ettiğim gibi mevcut anlamındaki vardır. Yani herhangi bir fiil yoktur. Hocam mış mış ekini almış. Mış mış ekini isimler de alabilir ek eylem yoluyla. Ama biz kelimenin kökünün fiil olmasına bakacağız ilk önce. Kelimenin kökü fiilse ve kip eki almışsa çekimli fiil diyeceğiz. Yeniden her gün açarmış kanayan rengiyle. Açarmış, öğrenilen geçmiş zaman var. Yani burada çekimli fiil var. Ölüm asude bir bahar ülkesidir rinde. Burada herhangi bir fiil yok. Gözünün yaşına bakmadan gider. Gider kelimesi geniş zamanla çekimlenmiş bir fiildir. Bakmadan kelimesi çekimlenmiş fiil midir? Değildir. Madan meden eki var. O zarf fiil ekidir. Herhangi bir kip eki yok. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Yine varmış kelimesi isimdir. Fiil değildir. Mevcut anlamında kullanılmış. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Boğar kelimesi ve yakarmış kelimeleri fiil kökenlidir, fiildir ve kipekleri vardır. Dostlarla da ayrıldı yollar bir bir ayrıldı. Yani görülen geçmiş zaman ekiyle çekimlenmiş bir fiildir. Yaşamak delice sevmektir sevgiliyi. Sevmektir kelimesine fiil diyemiyorum çünkü mek ekini almış. Mek eki isim fiil ekidir. Yani isim yapmıştır artık bunu. Kaldı ki bir de kip eki yok. O yüzden çekimli fiil yoktur dedik. Tamam.
Sevgili öğrencilerim, bu videomuzda fiile başlamış olduk. Fiillerde kip ve çekimli fiil muhabbetini elden geçirdik. Dediğim gibi kip eklerini mutlaka bilelim. Adımız soyadımız gibi bilelim. Çünkü bundan sonra göreceğimiz birkaç konuda biz bu kip eklerini kullanacağız. Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çalışma hayatınızda başarılar dilerim. Kolay gelsin.